Yanıyor bu çocuk. Osman. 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 Osman oğlum. Osman. Osman! Suat! Suat!
Ne oldu yenge, nesi var?
Ateşi çıktı çok, hemen hastaneye götürmemiz lazım.
Ne oldu ya? Ya çocuğun ateşi yükselmiş. Siz benim dükkana bir iki dakika bakın da ben Kerim'in taksisine ulaştırayım şuncağızları.
Tamam tamam hadi gidin.
Asefa Hanım'a haber verin. Cemile Osman'ı hastaneye götürüyor diye.
Tamam Cemile yenge. Ben haber veririm Asefa Hanım'a.
Kerim! Kerim! Hay Allah, nerede bu Kerim de Yusuf? Yenge sen arabaya bin. Gelsene bu adam, hasta var, çabuk.
Hemen abi geliriz.
Siz annesi misiniz?
Evet.
Ne kadar zamandır bu durumda?
Ben bir saat önce fark ettim. Gece ayazda kalmış, üşümüş. Otuz dokuz buçuk.
Serum verin. Komprese devam. Ateşi düşmezse seruma ekleyin. Şişe bitince tekrar kontrol ederim.
İşte buradalar.
Ne oldu kız Cemile? Ağlama Marı. Beni de ağlatacaksın şimdi. Ha? Ne oldu Osman'ıma, nesi var? Ha?
Üşüdü. Ateş çıktı.
Nerede üşüdü? Niye?
Ah, nazar var sizin üstünüzde. Şüphem kalmadı gari. Ali'nin haberi var mı?
Yok. Telaş içinde aldım geldim. Aklıma sen geldin. Sana haber gönderdim.
Babası olacak o deyüz gelsin. Çocuğun başına sahip çıksın. Çabucak git Kemal'e telefon et. Ali'ye söylesin Osman hastalandı. Çabucak buraya gelsin hemen.
Tamam Asabe teyze.
Tamam. Hadi.
Geçmiş olsun Cemile.
Sağ ol Neriman. Zahmet etmişsin buraya kadar.
Kuzucuğum benim.
Anne merhaba. Cemile ne oldu? Nesi var Cemile?
Üşütmüş herhalde. Ateşlendi. Çok yükseldi ateşi. Kendine geliyor galiba.
Baba.
Oğlum.
Baba.
Canım söyle.
Cansu sana kapıyı ben açtım. Senin kapıyı çaldığınız eve geldiğini sadece ben duydum. Kapıyı ben açtım ama biraz üşüdüm. Bir daha hiç gitme baba.
Tamam oğlum. Tamam. Sen, sen şimdi istirahat et tamam mı oğlum? Dinlen. İyileş. Sonra evimize gidelim olur mu oğlum?
Tamam.
Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum.
Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Otuz yedi buçuk. Oh, çok şükür. Hadi çocuklar siz gidin. Osman'ın ateşi düşüyor. Merak edecek bir şey yok. Anne sen de git. Neriman abi sağ olun. Siz de yoruldunuz, buralara kadar geldiniz.
Anne sen?
Yok ben buradayım. Ben bir yere gitmem.
Ben de kalayım.
Berin. Hadi kızım gidin.
Hadi git kızım. Gidin Berrin'ciğim.